Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman beklediğimiz şekilde yatay bir seyrin olduğunu görüyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Fed'in basın açıklaması Türkiye saatiyle akşam saat 9 gibi gelecek. Ama şöyle saat 3'ten sonra falan piyasalar hareketlenmeye başlar diye düşünüyorum. Genel olarak piyasalara baktığımız zaman, yani sadece kripto paralara değil diğer piyasalara da baktığımız zaman şu anda ben kötü bir şeyin fiyatlandığını düşünmüyorum. Görmüyorum. Muhtemelen faiz arttırım falan olmayacak. Yani gene genel açıklamalar yapılacak, geçilecek diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey de olabilir. Örnek veriyorum, genel açıklamaları yapar yapar yapar. En sonunda der ki kripto paralar adına da endişeliyiz der. Piyasa bunu kötü fiyatlayabilir. Daha önce hatırlarsanız bunu Yellen çok yaptı. Ve bundan dolayı da piyasada anlık düşüşler yaşadık. Ama bu zamana kadar bu düşüşleri satın alan herkes kazandı. Gene böyle bir durum olursa çok fazla düşmesini beklemiyorum açıkçası piyasanın. Muhtemelen şu anda aşağıdaki en yakın destek noktası 39.000 dolarlar gözüküyor. 39.000 dolarlar civarına tutunuruz diye düşünmekteyim. Dediğim gibi arkadaşlar, anlık geri çekilmeler olabilir. Şu anda en yakın destek noktası 39.000 dolarlar ama genel olarak bugünden sonra piyasanın kendisini toparlamasını ve kademeli olarak günlük bazda bulutun üst noktasına doğru hareketler gelmesini bekliyorum. Onun dışında altcoin'ler adına oldukça umutluyum. Muhtemelen arkadaşlar altcoin'lerde güzel hareketler gelecek. Dominance'da şu anda baktığımız zaman özellikle 4 saatlik bazda en son hatırlarsanız şurada alçalan bir kamamız vardı. Şimdi de yükselen kama gözüme çarpıyor. Hatta sabah bunu katıl grubunda da paylaştım. Muhtemelen bu kendisini aşağıya doğru kıracaktır diye düşünüyorum. Genel olarak altcoin'lerin görüntüsü oldukça güzel. Muhtemelen ilerleyen günlerde Bitcoin dalgalanmayı kestiği zaman biraz daha böyle sakin hareketlerle yatay bir seyire başladığı zaman altcoin'lerde güzel hareketler gelecektir diye düşünüyorum. Genel olarak altcoin'lerin BTC bazındaki grafikleri de oldukça güzel gözüküyor. Onun dışında dolar endeksine baktığımız zaman da şu anda çok ciddi bir artış yok. En son hatırlarsınız burada acaba bir boğa bayrağı mı oluşuyor diye konuşuyorduk. Şu anda baktığımız zaman sürekli şuradaki direnç noktasından satış yiyip duruyor. Genel olarak dolar endeksindeki şimdilik görüntü de kötü durmuyor arkadaşlar. Akşam tekrardan paylaşım yapacağım. Herkese bol kazançlar.